Hetim hetim donarken gecenin ayazında, nefesin buhar olup çıkarken son defa, çıkmamış bıyıklarından buz sarkarken yiğidim, elin mi önce dondu, yoksa ayakların mı? Yüreğin mi dondu, yoksa çıkmayan avazın mı? Kim düştü önce toprağa? Sen mi, arkadaşın mı? Doksan bin can düşerken bir bir yere, yükselirken sessiz çığlıklar tekbirlerle birlikte, kim düştü önce aklına? Anan mı? Hele söyle kurban olduğum. Yoksa, yoksa balan mı? Şimdi ne zaman aklıma düşsen, gözümden yüreğime gözyaşlarım buz tutar. Ne zaman seni ansam, içim yanar, dışım donar.